Merhabalar çocuklar. Bugün üçgen konusunu işleyeceğiz. Üçgen, üçgenlerin özellikleri, isimlendirilmesi vesaire falan. Şimdi son canlı dersimizde bu konuya başlamıştık. Detaylı olarak bir inceleyelim. Şöyle ekranımızda bir genişletelim. Üçgen dediğimiz geometrik şeklin özelliği üç tane kenarı olması idi. Şimdi şuradan renkli bir kalemimizi seçelim. Bakın burada gen kelimesi kenarla alakalı. Üçgen demek üç kenarı olan şekil demek. Dörtgen demek dört kenarı olan şekil demek. Şimdi renkli kalemle şeklin üstüne gösterelim. Bakın şu çizgilerin her birine biz kenar diyorduk. Mesela burası A B kenarı. A B kenarı sembol olarak şöyle köşeli parantezlerle gösteriliyor. Yani siz bir çizgiyi sembolle göstermek isterseniz çizginin uçlarındaki şu harfleri yan yana yazıyorsunuz. Böyle. Daha sonra kenarlarına köşeli, kapalı parantezler ekliyorsunuz. Üçgenin üç kenarı vardı. Kenarlarından biri A B kenarı, biri B C kenarı, biri de A C kenarı. Burada olduğu gibi. Kenarların eğer uzunluklarından bahsetmemiz gerekiyorsa, mesela bir cetvel aldık. Cetvelle bu kenarı ölçtük. Diyelim ki beş santimetre geldi. Biz bu kenarın uzunluğunu göstereceğimiz zamansa diyoruz ki A B harflerini yazdık. Yanlarına düz çizgi koyduk. Bu sefer parantez gibi değil. Eşittir beş santimetre. Yani üst taraf sadece bir çizginin konumunu söylüyor. Nerede olduğunu söylüyor veya hangi çizgiden bahsettiğimizi söylüyor. Alt tarafta ise o çizginin uzunluğunu göstermenin yöntemi. Burada olduğu gibi. Şimdi şu ekranımızı bir temizleyelim. Devam edelim. Köşe demek bu çizgilerin kesiştiği noktalara, bakın şu köşelere, çizgilerin kesiştiği noktalara biz köşe diyoruz. Üçgenin üç kenarı olduğu gibi üç tane de köşesi, köşesi var. A köşesi, B köşesi, C köşesi gibi. Devam edelim. Açı. Açı da iki kenarın birleştiği zaman köşede meydana gelen şöyle V harfi gibi kıvrımlara biz açı diyoruz. Bakın şuraya. Şimdi bunu farklı bir renkle gösterelim. Mesela yeşil rengimizi alalım. Şuradaki V harfini gördünüz mü çocuklar? İşte biz buraya ne diyoruz? Açı diyoruz. Veya B köşesinde oluşan şu V harfine biz ne diyoruz? Açı diyoruz. Veya C köşesinde oluşan V harfine biz ne diyoruz? Açı diyoruz. Açılar Böyle kolları birbirine yakın olabilir. Hatta V harfi isimle gösterelim. Şöyle V olabilir. Böyle V olabilir. Çok geniş bir V olabilir. Anlatabildim mi? Yeter ki iki çizgi bir yerde kesişsin. Biz buna açı diyoruz. İleride de açının ölçüsünü işleyeceğiz. Açının ölçüsünde de şu var. Bakın yeşille gösteriyorum. Şu aradaki bir yayın, düz çizgi değil, bir yayın, hatta bir daire diliminin, şuradaki bir, nasıl söyleyeyim, yuvarlak pasta diliminin ölçüsü. İleride de bunlardan bahsedeceğiz. Peki ekranı temizleyelim. A B C üçgenini bir üçgeni sembolle göstermek istediğimiz zaman harflerini, köşe harflerini yan yana yazıyoruz. Tabi istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Ben sırayla yazdım A B C diye. İsterseniz B A C diye de yazabilirsiniz. İsterseniz C A B diye de yazabilirsiniz. Üçgeni göstereceğiniz zaman bu üç harfin üstüne bir üçgen sembolü ekliyoruz. Bakın burada bir üçgenin kaç farklı şekilde gösterildiği yazıyor. Biz üç harfi bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı şekilde ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Bir de burada köşegen diye bir kavramdan bahsetmiş. Bu ne dersek, ben buraya beş kenarlı bir şekil çizeyim. Hatta dört kenarlı bir şekil çizeyim. Köşegen demek çocuklar bir köşeyi başka bir köşeye birleştirmek demektir. Bir köşeyi başka bir köşeye birleştirdiğiniz zaman kenardan farklı bir çizgi oluşuyorsa biz buna ne diyoruz buna? Köşegen diyoruz. Ama yan yana iki köşeyi birleştiriyorsanız ardışık diyoruz biz buna. Bunun adı neydi? Kenardı. Şöyle bir tanım verebilirsiniz köşegen için. İki köşeyi birleştiren kenarlardan farklı olan çizgilere biz köşegen deriz. Maalesef çocuklar üçgen üzerinde hiçbir köşegeni bulamıyoruz. Köşegenler dörtgen şekliyle beraber başlıyor. Peki devam edelim şöyle. Aşağıda verilen üçgenleri isimlendirelim. Çok kolay. K L M üçgeni kendisi yazmış. K M L üçgeni hatırlıyor musunuz? altı tane yazabiliyoruz demiştik. Mesela L ile yazmak istersek L K M, L M K gibi. M ile yazmak istersen M L K üçgeni veya M K L üçgeni. Bu arada üçgenleri isimlendirdiğimiz zaman çocuklar kalemi tekrar alalım. Bakın şu üst taraftaki üçgen sembolünü kullanmayı unutmuyoruz. Devam. Buradaki üçgenleri isimlendirelim demiş. P R S üçgeni diyebiliriz. Üstüne de üçgen sembolü koymak üzere veya P S R, S P R, S R P, R P S veya R S P şeklinde üçgenlerimizi ne yapabiliyoruz? İsimlendirebiliyoruz. Devam.
Burada da T V Y üçgeni diyebiliriz. Yani özetle bu kısımda çok fazla takılmaya gerek yok. Üçgenin köşelerindeki üç tane harfi yan yana yazın. Üstüne de bir tane üçgen sembolü ekleyin. Şimdi geldik aşağıda verilen üçgenlerin kenarlarını sembolle göstermeye. Şimdi kenarları sembolle gösterirken ben üç farklı renk kullanayım. Bakın soldaki kenarı, turuncu kenarı. Eğer bunu sembolle göstereceksem bu kenarın uçlarındaki noktaları yan yana yazıyorum. K L veya L K yazabilirim. Sonra kenarı göstereceğim için, kenar uzunluğunu değil dikkat edin. Kenarı göstereceğim için köşeli parantezler ekliyorum. Şunlara biz köşeli parantez diyoruz. Mesela burada parantezlerle ilgili bir parantez açalım. Yani not düşelim. Küme parantezlerimiz var. Hatta şöyle birazcık daha özenerek çizelim. Kümeler konusunu işlediğiniz zaman bu parantezlerin içine elemanlar yazılıyor. Oval parantezlerimiz var. Köşeli parantezlerimiz var. Bu köşeli parantezi dışa doğru baktırarak, yani bunların ortasına bir şey yazıyoruz çocuklar. Notlarımızı. Buna kapalı parantez diyoruz. Köşeli kapalı parantez. Buna da açık parantez diyoruz. Yalnız bunların hepsini biz ilerleyen sınıflarda göreceğiz. O yüzden şimdilik bu kısmı şöyle karalayalım ve yan tarafa geçelim. Mesela alttaki kenarı yeşille işaretleyeyim. Bu yeşil kenarı göstermek için de L ve M harflerini yan yana yazdıktan sonra köşeli parantezlerimi çizebilirim. Mesela yandaki kenarı göstereceğim. Bunu da mavi ile göstereyim. Mavi çizgi diyeyim, mavi kenar diyeyim. Mavi kenarı göstermek için de çocuklar K ve M harflerini yan yana yazıp köşeli parantezleri göstereceğim. İşte biz üçgenin kenarlarını bu şekilde üç farklı sembolle gösterdik. Üç kenarı. Aralarına virgül koymayı unutmayalım. Peki kitabımızdaki örnekleri inceleyelim. Buradaki kenarlar kimler? P R kenarı. Bu arada o yazmış olduğumuz P R kenarının bir okunuşu daha var. Şekilde biz buna kenar dediğimiz gibi buna P R doğru parçası. Doğru parçası aslında bir çizgi demek. Doğru sonsuza giden bir çizgi. Doğru parçası ise bunun sadece iki nokta arasında kalan parçası. Mesela burada P ve R arasında kalan parçası gibi. Peki silelim. Devam edelim.
Başka bir kenarı R S kenarı, başka bir kenarı P S kenarı gibi. Kenarları isimlendirirken çizgilerin yani kenarların uçlarındaki noktaları yan yana yazıyoruz ve köşeli parantezle gösteriyoruz. Mesela burada ne yazacağız? T V bir kenar. Şu kenar için V Y köşeli parantezlerle. Üst kenar için de T Y kenarları ya da Y T kenarları diyeceğiz. Harflerin sıralaması önemli değil. Yani mesela şu kenarı istesek T, Y doğru parçası, çizgisi gibi de gösterebiliriz. Bu ikisi de birbiriyle çocuklar ne oluyor? Aynı oluyor. Devam edelim. Üçgenlerin kenarlarını değil bu sefer bize kenar uzunluklarını gösterin demiş. Bakın kenar uzunlukları. Uzunluk olunca biz bunları ne yapıyorduk çocuklar? Harfleri yan yana yazdıktan sonra düz çizgilerle gösteriyorduk. Bu şekilde gösterebiliriz. Peki yazımlara bakalım. Bu üçgenin kenarları P R kenarı, R S kenarı, S P kenarı düz çizgilerle göstereceğiz. Burada T Y, Y V, V T düz çizgilerle göstereceğiz. Lütfen dikkat edin. Kenar uzunluğu diyorsa düz çizgiler içerisinde harflerimizi yazıyoruz. Bu kenar uzunluğu dediği zaman. Eğer sadece kenarı göster dersen harfleri yazdıktan sonra yanına kapalı, köşeli parantez ekleyeceğiz. Devam edelim. Aşağıdaki üçgenlerin köşelerini isimlendirip yazınız. Peki isimlendirelim ama bir not düşelim. Noktalar, yani parantez içinde bu şekillerin köşelerinde bulunuyor. Büyük harflerle, büyük harfler ile gösterilir. Unutmayın. Yani siz bir üçgenin, dörtgenin, beşgenin köşelerine noktalar, harfler vermek istiyorsanız büyük harflerle göstereceksiniz. Mesela bu K L M üçgeni olsun. Köşelerine K L M harflerini yazalım. O zaman köşelerinin yan yana şöyle K L M şeklinde yazabiliriz. Mesela buradaki üçgenimiz pırasa üçgeni olsun. P R S. Üçgenlerimizin köşelerinde kimler var? P var, R var, S var. Mesela burası da A B C olsun. Köşelerimize A B C noktalarını verdik. Dikkat edin, küçük harfler yazmadım. Ne yazıyorum? Büyük harfler yazıyorum isimlendirmede. Devam edelim.
Üçgenlerin açılarını sembolle gösterin. Açılar köşelerde bulunuyordu. Şu V harfleri hatırlıyor musunuz? Peki. Burada K köşesindeki açı K açısı, L köşesindeki açı L açısı, M köşesindeki açı M açısı. Burada P köşesindeki açı P açısı, R köşesinde R açısı bulunuyor. S köşesinde de S açısı bulunuyor. Açı sembolünde çocuklar tek harfle de gösterebilirsiniz. Üstüne şöyle bir şapka, açı şapkası. Bir açıyı ileride üç harfle de göstereceğiz. Korkmayın üç harflerden. Bu da böyle kocaman bir şapkası var. Burada da Y açısı, T açısı, V açısı gibi açılarımızı gösterebiliyoruz. Evet, geçelim. Aşağıda verilen üçgenlerde istenen bölümlerin isimlerini yazınız. Peki yazalım. Bakın çocuklar, şurası bir üçgenin köşesi. Bu çizgide bir üçgenin kenarı. Aşağıda yine bir üçgenin bize nesi verilmiş? Kenarı. Burada da bir üçgenin nesi verilmiş çocuklar? Açısı. Eğer şu kısmı verseydi köşe diyecektim. Buradaki şu köşedeki açının içini taradığı için buraya açısı diyebiliriz. Açının ölçüsü diyebiliriz. Peki devam edelim. Evet, kare dikdörtgene geldik. Şöyle bir kaydımıza bakalım. Kaç dakika oldu? Bir mola verelim mi? on üç dakika olmuş. Devam edelim. Kare ve dikdörtgen dediğimiz geometrik şekiller yine dört kenarlı kapalı şekiller. Yalnız dörtgenlerin özel durumları. Peki dikdörtgenden başlayalım. Dikdörtgen dediğimiz şeklin çocuklar ismi köşelerinin dik olmasından geliyor. Şimdi kalemi takip edelim. Bakın burada dörtgenin birinci köşesi A köşesi dik. Dik demek bir dikey bir yatay kenara sahip çizgiler demek. Mesela bakın burada B köşesi yine birbirine dik. C köşesi birbirine dik. D köşesi birbirine dik. Bakın şu iki çizgi birbirine dik ama şu iki çizgi birbirine dik değil. Mesela biri çapraz, biri yatay olduğu zaman dik olmuyor ama biri dikey, dik çizgi, biri yatay çizgi olduğu zaman bunlar birbirine dik oluyor. Hatta dik olan şekillerin içine şöyle minik bir kare, kare şekli çizip içine de bir nokta koyuyoruz. Buna diklik işareti diyoruz. Peki. Tabii bunları yine ileride işleyeceğiz. Dikdörtgenin özelliği buradan geliyor. Köşelerinin dik olmasından geliyor. Karenin özelliği ise farklı olarak karenin hem köşeleri dik, yani hem bir dikdörtgen hem de en güzel özelliği tüm kenarları eşit uzunlukta.
Yani ne demek? Siz şimdi kalkıp bir cetvel alıp bu karenin şu sol tarafındaki kenarını ölçerseniz, diyelim ki burası dört santimetre geldi. O zaman aşağısına ne gelecek çocuklar? dört santimetre. Yan tarafta ne gelecek? dört santimetre. Üst tarafta ne gelecek? dört santimetre gibi. Dikdörtgenin ise maalesef dört tane kenarı birbirine eşit olmuyor. iki tane kısa kenarı oluyor. Bakın şöyle işaretleyeyim. iki tane de uzun kenar oluyor. Kısa kenarları birbirine eşit, uzun kenarları da birbirine eşit oluyor. Şimdi ekranımı bir temizleyeyim. Şu sol taraftaki bilgileri bir okuyalım. Kare ve dikdörtgen özellikleri dört köşesi vardır. Bakalım bir, iki, üç, dört doğru. dört kenarı vardır. Bakalım bir, iki, üç, dört doğru. Dört kenarı da eşit uzunluktadır. Parantez içinde dikdörtgenin sadece karşılıklı kenarları eşit uzunluktadır. Biz az önce ne demiştik? Dikdörtgenin iki tane kısa kenarı var. İki tane uzun kenarı var. Bunlar birbirine eşit. Devam edelim. Her açısı doksan derecedir. Dik açı çocuklar, bu dörtgenlerin, daha doğrusu dikdörtgenin ve karenin köşeleri dik olduğu için o köşelerdeki açı dik açı diye isimlendiriliyor ve dik açı doksan derece diye gösteriliyor. Hatta kolay hatırlamanız için bir futbol kalesi düşünün demiştik. Eğer bir futbolcu topa vurup, buraya futbolcu çizemeyeceğim ama şöyle güzel bir futbolcu çizseydik. Top tam şu köşeye geldiği zaman, yani futbolcu topu tam çatala gönderdiği zaman, kale direklerinin kesişim noktasına şu bölgeye attığı zaman biz topu doksana attı diyoruz. O doksan aslında doksan dereceyle aynı doksan. Peki siz eğer bir karenin köşesindeki açı kaç derecedir diye sorarsa şu açılar doksan derece diyebilirsiniz. Peki ekranımızı temizleyelim, devam edelim. Açıları A açısı, B açısı, C açısı, D açısı diye gösterilir. Doğru. Köşeleri A, B, C, D noktaları doğru. Kenarları bakın A B kenarı, B C kenarı, C D kenarı, D A kenarı diye gösterilir. Doğru. Şimdi önemli bir noktaya geldik. Köşegen. Rengimizi şöyle yeşil yapalım. Bakın karede bir köşeyle başka bir köşeyi birleştiriyorum. Görebildiniz mi? Ve bu çizmiş olduğum yeşil çizgi kenardan farklı bir çizgi. İşte biz buna ne diyoruz? Köşegen diyoruz. Karenin, dikdörtgenin, yani bütün dörtgenlerin içinde çocuklar iki tane köşegen var. Köşeleri birleştiren çizgi var. Bakın burada ne demiş? Köşegenler A C şu çizgiyi ve köşegenler B D ya da D B bu çizgi.
Peki şimdi geldik isimlendirmeye ki burada isimlendirme çok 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 önemli. Bir dörtgen isimlendirileceği zaman köşeleri rastgele söylenmez. Yani biz şu dörtgeni kareye isimlendireceğimiz zaman A, C, B, D gibi orada gördüğüm bütün harfleri maalesef yazamam. Üçgen gibi değil. Bunun bir sıralaması var. Peki bu sıralama ne? Şimdi dikkatli bakalım. Köşeleri ardışık olarak isimlendireceğiz. Ardışık ne demek? Yani ard arda. Yani sırayla. Önce kendinize bir köşe seçeceksiniz çocuklar. Mesela ben A köşesini seçtim. Sonra diyeceğim ki A'dan sonra hangi köşe geliyor? B. B'den sonra hangi köşe geliyor? C. C'den sonra hangi köşe geliyor? D. Bu sırayla isimlendireceğim. Yani A, B, C, D karesi diyebiliyorum. Bu arada karede şöyle bir özellik var ya da dörtgenlerde şöyle bir özellik var. Hani biz açının üstüne açı çiziyorduk. Üçgenin üstüne üçgen sembolü koyuyorduk. Karenin üstüne kare sembolü yazma gibi bir durumumuz yok. Dört harfi yan yana yazdığınızda bir dörtgeni sembolize edersiniz. Beş harf yan yana yazarsanız beşgeni sembolize edersiniz. Peki öğretmenim bunu başka gösteremez miyiz? Gösteririz. Başka bir köşe seçelim. Mesela D köşesini seçtim. Bu sefer de bu tarafa doğru isimlendirmek istiyorum. Yani D, C, B, A karesi diyebilirim. Başka. Bu sefer dikdörtgeni isimlendirelim. C'den başlayacağım ve şu tarafa giderek isimlendireceğim. C, sonra D, sonra A, sonra B. Bakın bu dört harfi C, D, B, uh-oh, yanlış yazdık. C, D, A, B dikdörtgeni şeklinde yazabiliriz. Dikkat edeceğimiz durum ne? Harfler bir köşe seçtikten sonra sırayla gidecek. Ya saat yönünde gideceksiniz. Saat yönü şöyle oluyor. Ya da saat yönünün tersi yönünde gideceksiniz. Sırayla. Bunu unutmayalım. Devam edelim. Evet, aşağıda verilen karelerin istenilen bilgilerini bulunuz. Köşeleri K, L, M, N köşeleri. Açıları K açısı, L açısı, M açısı, N açısı. Üstüne açı şapkayı unutmayalım. Açı şapkası neydi? Ahan da buydu. Devam. Kenarları K L kenarı, L M kenarı, M N kenarı, N K kenarı. Bakalım. Hepsi tamam. Köşeleri, köşegenleri K M köşegeni, L N köşegeni. İsimlendirilmesi. He, şimdi isimlendirmeyi şöyle yapabilirim. K, L, M, N diyebilirim. L, M, N, K diyebilirim. M, N, K, L diyebilirim. Yeter ki köşeleri sırayla isimlendireyim.
Birçok farklı şekilde tabii isimlendirebiliyoruz. Yaklaşık şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz farklı şekilde çocuklar bir kareyi isimlendirebilirsiniz. Bir sonraki şekil. Köşeler yine P, R, M, N köşeleri. Açılar bunların tepesine şapka koyuyorsunuz. Kenarlar M, N, N P, P R, P M köşeli parantezlerle. Köşegenleri M P köşegeni ve R N köşegeni. İsimlendirilmesi de bir köşeden başlayın. M, N, P, R gibi yazabilirsiniz. Peki dikdörtgenin köşeleri yine D, E, F, G. Açıları da bunların şapkalı hali. Kenarları ikişer harfle isimlendiriyoruz dedik. D E kenarı, E F kenarı, F G kenarı, G D kenarı gibi. Köşegenleri D F köşegeni, G E köşegeni isimlendirilmesi de herhangi dört harfi yan yana yazabilirsiniz. Bu arada çocuklar bu uygulama kısımlarında şöyle göstereyim bir sonraki sayfada. Evet. Mesela burada bir dikdörtgenle ilgili sorular gelecek. Videoyu durdurup cevaplarınızı verip sonra videoyu tekrar et, devam ettirebilirsiniz. Yaptıklarınızla karşılaştırabilirsiniz. Böyle daha öğretici olacaktır. Sadece izlemeniz sizde kalıcı bir öğrenme yaratmayacaktır. Zaten daha önce öğrendiyseniz tekrar etmiş olursunuz. İlk defa öğreneceksiniz. Lütfen şu an videoyu durdurun. Cevaplarınızı siz verin. İsterseniz bir kağıda yazın. Bu kitaplardan geçen sene kullandıysanız kitabınız üzerine de not alabilirsiniz. Arı Atölyem kitaplarıydı bunlar. Devam. Köşelerimiz. Bu arada kalem silelim. Tamam. S, E, N, A açılarda bunların şapkalı hali. Kenarları ikişerli isimlendiriyorduk. Köşegenler şu içerideki köşeleri birleştiriyorduk. İsimlendirilmesi de dört harfi sırayla yan yana yazıyorduk. Peki aşağıda noktalı kağıtta verilen şekillerden kare olanlara bir yazın, dikdörtgen olanlara iki yazın. Çok kolay. Karenin bütün kenarları eşitti. Bakıyorum mesela bakın bunun bütün kenarları eşit. Bunun bütün kenarları eşit. Şunun bütün kenarları dört birim dört birim eşit. Bunun bütün kenarları birbirine eşit. Ama kalan şekillerin bakın bir kısa bir de uzun kenar var. Demek ki bu bir dikdörtgen. Bu üç birim dört birim dikdörtgen. Bu iki birim beş birim dikdörtgen. Bu çapraz bir birim çapraz üç birim dikdörtgen. Bu arada çocuklar şimdi ekranı sileceğim. Bir kenar uzunluğunun kaç birim olduğunu bulacağınız zaman şöyle bir işlem yapmayın. Öğretmenim bu dikdörtgenin dikey kenarı bir, iki, üç, dört, beş birimdir demiyoruz. Yani noktaları saymıyoruz. Bu hatalı. Doğrusu şu.
Öğretmenim bunun kenarında bir birim var. Bir birim demek iki noktayı birleştiren çizgi demek. Şu çizgiyi biz bir birim diyoruz. Eğer bu çizgiden iki tanesi birleşmişse bunun adı iki birim oluyor. Bu çizgiden üç tanesi birleşmişse bunun adı üç birim oluyor. Bu dikdörtgenin kenar uzunlukları bir, iki, üç, dört birime bir, iki, üç birim. Tamam. Bu arada birim kelimesini, yani üç birim gibi bir ifadeyi kısaca üç B R gibi kısaltabiliriz. Biz bunu uzunluk konusunda çok fazla yapacağız. Mesela on santimetre gibi uzun bir birimi şöyle kısaca on centimetre gibi yazacağız diyelim. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim. Kare ve dikdörtgenlerin köşegenlerini çizelim. Çok güzel. Peki çizelim. Köşegen iki köşeyi birleştiriyordu. Bakın şu çizgi bir köşegen. Şu çizgi bir köşegen. Şu çizgi bir köşegen. Şu yatay çizgi bir köşegen. Yine köşeleri birleştirdim. Köşegen. Yine köşeleri birleştirdim. Köşegen. Bu arada istersem demiştim ki karenin iki köşegeni vardı. Dikdörtgenin iki köşegeni vardı. Öbür köşegenlerini de şöyle yeşille ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Köşegenin özelliği bir köşeyi başka bir köşeye birleştiren çizgi olacaktır. Tabii kimden farklı? Kenarlardan farklı olarak. Devam edelim. Aşağıda noktalı kağıtta verilen kare ve dikdörtgenlerin kenar uzunluklarını sembolle gösterelim. Peki bir tanesini ben yazayım. Şimdi burada çocuklar B C kenarını yan yana yazıp şöyle dikey çizgiler çiziyoruz. Ve uzunluğunu saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş birim yapıyor. Yukarıdaki kenar C D uzunluğu beş birim, D A uzunluğu beş birim. Şimdi buraya bakalım. Bir K L uzunluğu var. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Bir de dikey kısa kenar var. M L uzunluğu iki birim. Bakın L M uzunluğu iki birim. M N uzunluğu altı birim. K N uzunluğu şurası iki birim. Ve aşağıda K L uzunluğu altı birim olarak geliyor. Devam edelim.
Noktalı kağıtta verilen kare ve dikdörtgenlerin kenar uzunluklarını bulunuz. Peki hemen bulalım. Hemen renkli kalemimi açayım şöyle. Sayabiliyor musunuz? Burası kaç birim karenin kenarı? iki birim. Burası iki birim. Şöyle iki birim iki birim yazayım. Normalde bunların yanına şöyle B R'lerini de, yani ne cins olduklarını da yazmamız gerekiyor. Şimdi yandaki şekle bakıyorum. Burası iki birim. Aşağı doğru bir, iki, üç, dört birim. iki birim, dört birim. Buraya geçtim. Burası aşağı doğru bir, iki, üç, dört birim. Yana doğru bir, iki, üç, dört, beş birim. Yani dörde beş kenar uzunlukları. Bu karenin kenar uzunlukları üçe üç. Zaten unutmayın, kare diyorsam yatay olan kenar uzunluğu ile dikey olan kenar uzunluğu birbiriyle aynı olmalı. Şimdi eğer çok uzun şekiller gelirse ve saymakta sorun yaratıyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Size iki taktik. Şimdi ya çizgileri şöyle çizeceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim diyeceksiniz. Ya da noktaları sayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz nokta demek arada yedi çizgi var demek. yedi birim var demek. Yani noktaları sayıp bir çıkartabilirsiniz. Dikey uzunluğa bakalım. Ben yine ilk yöntem gibi yapacağım. O daha güzel, daha hoşuma gidiyor. Buraya bir çekirge koyuyorum. Çekirge aşağı gelene kadar kaç sefer zıplıyor buna bakıyorum. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üç zıplar. Matematikteyseniz dört de zıplar, beş de zıplar, altı da zıplar, yedi de zıplar. yedi birime yedi birim gibi. Peki devam edelim. Evet, burada konu değerlendirme testine geldik. Videomuz birazcık sürdü. yirmi sekiz dakika oldu. Bence mola vermenin zamanı geldi. Bir sonraki videoya da birazdan görüşürüz çocuklar.